Herkese merhaba. Draw a Stickman Epic 2 oyununun son bölümünü oynayacağız. Yanımda Mavi var. Mavi merhaba de.
Merhaba.
Merhaba de Pembe.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, Mavi oynayacak son bölümü. Deneyimli Mavi bu oyunu bayağı oynamış. Son haritaya geçiyoruz. Son sayfaya geçiyoruz. Son sayfa, evet.
Bak.
Son sayfa başlıyor. Oyunun son bölümü başlıyor. Chapter 8. En son
Biz anahtarlarımızı önceden çizmiştik arkadaşlar. Yani bu bölüme hazırlıklıydık.
evet, bütün anahtarları çizmişiz.
Anahtarlarımızı aldık, açtık. Ve bu da Scary Teacher'ın şatosu sanırım.
Evet, Karanlıklar Şatosu.
Bundan sonra oyun bitiyor.
Bundan sonra oyun bitiyor. Burada her kilidin rengine göre anahtar çizmek gerekiyor.
Burada ay tablosu var. Burada çocuk tablosu. <laughs> Çöp adamlar var. Burada da bunun birinin canavarın resmi var.
He, Epic 1'in.
Onu eğitmişler falan.
Evet.
Burada adam.
Heytar.
Heykel var.
<laughs>
Ve şatonun içine giriyoruz.
Canlarımız tam.
Canlarım.
Ama o heytar birazcık kötülük vardı.
Kötülük vardı. Tamam.
Aa,
Hii, İçeride kaldık. Oo, köylüler buradaymış.
pirana var. Rengarenk anahtar var. Bu var.
Oo, bütün köylüler burada.
Demek ki buraya kilitlemişler.
Hepsini kilitlemişler.
Hı hı. Burada da.
Hadi bakalım Mavi, sana güveniyorum.
Aa, teacher burada.
Teacher burada. Ne diyor?
Herkes kötü yapacağım diyor. Bu canavara dönüşecek diyor. Bu da, bu da hepsi.
Köylülerimizi canavara dönüştüreceğini söylüyor.
Anladık. Niye hepsini gösteriyor?
Bakalım başarabilecek mi? Suyun içindeki balıklar pirana herhalde, değil mi?
Evet, ben demiştim ya pirana.
Evet, pirana.
Bunlar bizi ısırır kesin çünkü onlar da kötülüklü.
Tamam, hemen karşıya geçeceğiz.
Burada.
Onlar sudan aşırı batacaklar ki sonra bir ara filan döndürürler. Bak dediğin gerçek oldu.
Oo, canımız gitti.
Aa, öldü bir tane pirana, gördünüz mü? Karaya düştü.
Canımız gitti ama.
Bu ne?
O kovan içine su dolduracağız.
Ateş ya kötü.
Su gücü yapacağız. Suyun kaldırma kuvveti bir şey.
Tamam. Evet, kova doldu doldu. Oo, çok güzel.
Taştı. Aa, gizli geçit ürettik.
Tamam.
Bu ne? Bu hile.
Ne yapacağız burada?
Baltayı al.
Biz bu kadar renkli anahtar çizebilir miyiz?
Aman işte bunu.
Yok. Hileyi hemen anlarım ben gördüğümde.
Oo, kılıçla köylüyü kurtardık.
Aa, birini kurtardık.
Çiftçiyi kurtardık.
Bir şey diyeceğim. Oralar kilitlenmedi. Bunlar nasıl kaçıyor?
Demek ki kapı açık kalmış.
Az önce kilitlenmişti ama.
O duvar kırman gerekiyor galiba. Kır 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 kır.
Çünkü kırılacak şekilde.
Dinamit çıktı.
Dinamit.
Tablet eşleştir abla.
Tamam, hemen bir kablo çiziyoruz dinamitten. Öbür dinamite de kablo çiz. Orada bir dinamit daha var. O dinamite de kablo çiz. Şunu da çizecektin ama neyse. Tamam. Oo, burada şey çıktı.
Gizli geçit varmış burada bizden sakladığı. Scary Teacher'ımız.
Tamam, hemen çizelim kablolarımızı.
O kadar uğraşmıştık halbuki onu çizmek.
Bravo, bravo. Aç bakalım.
Şimdi kolumuza basıyoruz, açılıyor. Şimdi turuncu anahtar.
O haşir vardı peşin.
Hepsini çizmiş zaten.
Ben birazcık kötü çizmişim, kusura bakmayın.
Evet maviciğim. Hepsi birbirinden farklı zaten.
Don.
Aç bakalım turuncu kapıyı. Kilidi. Hop. Çok iyi. Hangisi kurtuldu? Bilim adamı kurtuldu.
Bilim.
Tamam, hemen çıkalım buradan. Uuu. Çok fena.
Kilitlemiş bir de bize.
Kaç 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 kaç.
Giriyor bir de içeriye.
İçeri kadar giriyor bu.
Biz çıkamayacağız böyle.
Oo. Sen kapıyı bir aç hemen. Aç kaç. Aç. Kaç. Geç kaldın. Kapı kendi kendine kapanacak geri. Çok iyi. Kahverengi anahtar.
Kahverengi.
Hemen kahverengi anahtarı alıyoruz. Hadi mavi. Acele et. Çabuk ol. Kaç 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 kaç. Of.
Kimseyi kurtarmadı.
Tekrar bulut yap. Yağmur bulutu yap. Hemen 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 acele. Hoppa. Kovayı dolduruyoruz.
Hızlı hızlı hızlı.
Tamam. Kahverengi anahtarı elinde hemen aç.
Mavi anahtar işte var.
Oo. Mavi anahtarı da çizmiştik. Hemen al onu da.
Şu koyu çünkü.
Tamam. O. Evet, koyu mavi. Aç bakalım. Hop. Çok iyi. Kim kurtuldu?
Birini daha kurtardık.
Aa, aşçı kurtuldu.
Burada da bir tane baloncuk.
Koş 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 koş. Sırada kim var bakalım? Şu duvarı kır.
Viking.
Duvarı kır. Hemen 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 o sütunu kır. Tamam.
Yeşil anahtar.
Kaç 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 kaç. Hemen kaç. Anahtarla uğraşma, hemen kaç oradan. Kaç. Tamam. Şimdi anahtarı aç bakalım. Kilidi. Çabuk çabuk.
Aldık, kaçtık.
Hemen kaçalım.
Geri girdik. Yaptık.
Evet, Viking'i de kurtardık.
Başka kim kaldı?
Başka kim kaldı bilmiyorum ki. Gel bu tarafa doğru. Sarı sarı. Balıkçı. Sarı anahtar.
Sarı var mı?
Sarı anahtar. Sarı anahtar hemen. O da hazır.
Aldık. Yes dedi.
Evet, balıkçıyı da kurtardık. Çok güzel.
Şimdi savaş.
Şurada da planın şey var.
Şimdi ne başlayacak? Savaş mı?
Savaş.
Oo, ejderhalar geldi. 5 tane.
Bizim
Buymuş.
Bu önceki boss'u yenmek için kullandığımız ejderhalar. Kılıcımızı aldık Haşmetli.
Oo, çok güzel. Çok güzel. Vur kaç, vur kaç.
Haşmetli beni yamuk çizdi Haşmetli.
Evet, pembe çizmişti bu kılıcı.
Yalnız canımız çok az.
Canın çok az. Biraz zor gibi. Başarabilecek misin? Çok merak ediyorum. Kaçmasaydın şimdi var ya, onların işini bitirirdin. Hayır.
Kaçmam lazım çünkü canım bitti.
Hayır. Aa.
Ya baştan mı?
Ben en başa.
Baştan mı oynayacağız?
Bu değil.
Benim taktiğim haydi.
Evet. Bütün balıkları donduracağız suyla beraber.
Ay dur, balıkları da dondurayım. <laughs>
Kaç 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 kaç. Bu şeye çok dikkat et. Canımız gitmesin. En son ejderhalara saklayalım canları.
Tamam.
Hemen suyla dolduralım kovayı. Kaç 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 kaç. Çok güzel. Hemen orayı da kes. Kılıçla kesiyoruz burayı.
Bundan sonra tuzaklara kanmayalım.
Tamam. Kahverengi şeyleri kesmiyor.
Bir şey dedi.
Evet. Yes dedi.
Dinamit. Şu tarafı patlatacağız şimdi.
Tamam.
Hazır mıyız?
Hemen dinamiti patlatıyoruz. Kaç kaç kaç. Bekle. Bas şimdi. Hiç canın gitmesin. Dikkatli ol. Yuvarlak gelince hemen kaç, o top gelince. Tamam. Çok güzel.
Topu dondurabiliyor muyuz?
Hayır. Hemen öbür tarafa geçiyoruz. Anahtarımız turuncu.
Ay. <laughs>
Turuncu anahtar alacağız.
Turuncu, turuncu, bu turuncu.
Açalım.
Anahtarım. Canlarımız şu anda full. Atam da üstünde durur.
Şeyi de kurtardık. Bilim insanını.
Şimdi burada bekleyelim. Şöyle bir şekilde.
Kaç kaç. Oo, tam dibimize düştü. Kaç kaç. Oo, gitti bir can.
Ya bir can.
Neyse, bir can gitti. Hemen kaçalım buradan.
Burası tuzak. Ona kanmıyoruz. Bu tuzak mı?
Ertesinde zaten bomba var.
Hayır, o tuzak değil, orada yeşil anahtar var.
Aa, şeyden de anlayabiliriz bak. Normalde bunun kanca şey ya.
Kahve.
Bunun da yeşil.
Tamam.
Yani o değil.
O değil. Yeşil, o şeyin arkasında yeşil var bak. Kır hemen. Çabuk çabuk çabuk. Kaç. Kaç kaç kaç. Çok güzel. Çok güzel.
Güzel kaçtım.
Hemen yeşil anahtarı al.
Tamam, yeşil anahtarımızı alıyoruz. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Aa, değmedi. Viking de kurtuldu.
<gasps> Viking sayesinde bir candan es geçtik.
Hemen yağmur bulutumuzu çiziyoruz.
Hızlı olalım çünkü geliyor bir tane daha.
Hızlı olalım. Kaç kaç. Evet. Hayır, sıkıştın.
Şu şey yüzünden kaldım orada.
Mavi.
Bak bunun arkasında bomba var. Kanmam.
Evet.
Zaten şurada bomba var ki arkasında durmuş bir şey.
<laughs> Aynı şey.
Doğru söylüyorsun. Hemen mavi anahtardan açalım.
O da yes.
Aa, aşçı da kurtuldu.
Piranha'ya şurada bir tuzak kurmuş oraya.
Hemen kaçalım. Kim kaldı şimdi?
Kim kaldı? Şuradaki tuzak. Ona kanmadık.
Devam et bakalım. Sarı anahtar. Sarı anahtar. Balıkçı amca kalmış. Hemen.
Sarı anahtarımızı aldık.
Bu sefer canımız fazla gitmedi. Kaç kaç kaç.
Harika kaçtım.
Aferin. Balıkçı amca da kurtuldu.
Şimdi zaten.
Aa.
Gel bakalım aşmacı.
Ejderhalar geliyor. Kılıcını çek. Oo, çok fena gitti enerji. Vur vur vur.
Sen ejderhaysan ben de.
Çok iyi. Vur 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 hemen. Vur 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 vur. Çabuk çabuk çabuk. Bir taraftan vur.
Şöyle sürü halinde gelince çok kötü saldırıyorlar.
Vur vur vur. Sen kaçma. Vur vur. Çabuk çabuk vur. Ama kaçtıkça vuramazsın.
Bir daha gitti. Kaçmalıyım çünkü çok kötü saldırıyorlar ve canım da çok kötü gidiyor.
Bir tane daha vur şuna. Bir tane de şuna vur. İşi bitecek. Vur şuna. İşte bu.
Başka kaldı mı?
Hayır, kalmadı.
Düştüm.
Scary Teacher da düştü.
Düştüm. Düştüm. Yani o kadar çizmekle falan uğraşmış. Geliyor gidiyor, tüm şeyler bizi buluyor.
Aa, biz kötülük olduk.
Sisli düştü ya, o değil de. Aa, güce bak, kapıyı kırdı.
Aa, köylüler geldi. Bunların ellerinde bir şeyler var.
Hayır.
Kırıyor, toprak çıkıyor.
Çiftçi geliyor.
Hı?
Bahçe yapıyor. Oo, aşçı da oraya bir tane palamut dikiyor.
Bu da kusuyor. <laughs>
<laughs> Suluyor. Balık da suladı ağzıyla.
Bu da onun iksiriyle onu büyütüyor.
Oo, çok büyük bir ağaç oldu.
Arkadaşlar hatırlıyorsanız bu kötülük ağaçların yanında yok oluyordu. Biz de onu deneyimleyeceğiz. Şuradan düşsek Musisi'yi kurtarır mıyız?
Evet, kurtulduk.
Oyunu bitirdik.
Oyunu bitirdik.
Yaşasın.
Ve oyun bitiyor.
Oyunumuz full. Aa, bitmedi mi? Şimdi kitap okuyacağız.
Evet, kötülüğün şatosu yıkıldı.
Yok oldu.
Kötülükler birer birer kayboluyor. İyiliğe dönüşüyor.
<laughs> Bu da sinirlendi tabii. Çok kötü dondurduk, özür dileriz. Aa diyor. Hello. <laughs> Merhaba diyor.
Evet, her yer yemyeşil oldu. Fareler yok oldu.
Aa.
Hayvanlar ortaya çıktı.
Of, elmas dolu. Ne paralar kazanacak o.
Madenci de köşeyi dönmüş. Bakalım o kaplumbağa, kaya.
Kötülük üfleyen kayaları.
Hepsi bir bir yok oluyor.
<laughs>
Color Body'ler çok sevindi bu işe.
İşte yapıyorlar.
Parti veriyor. Bu da ektim. Tabii ki işi öğrendi o da.
Çiftçi de işi öğrenmiş. İksirinden ağaç büyütüyor. Aa, bunlar kim?
Ailemiz geldi. <laughs> Hiç çekmemiş bir daha.
Hiç benzemiyoruz ama bizim aileymiş bu.
Aa, çocuğumuz da ölmüş kardeşimiz.
Kardeşimiz o balık.
Şu timsah, yavru timsah. Biz onu kurtaramamıştık.
O kurtulmuş, o da kurtulmuş.
Haşmetli yok diye.
O balık kocaman olunca timsahlar hep kaçtı. Piknik yapıyoruz.
Karpuz. <laughs>
Kutlama yapıyoruz. Yaşasın.
Pasta var. Oh.
Mis gibi piknik.
Aa, çünkü
Aa, şuradaki aşçı amca, yanındaki çiftçi amca.
şuradaki de profesör amca.
Evet ve oyun bitiyor. Yapanlara çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir oyun yapmışlar.
Evet, çok güzel, çok beğendim.
Ama biraz maceralı gibi, aynı maceralı filmler gibi.
Evet, maceralı filmler gibiymiş. Evet, bunlar da yapanların resimleri. Kendi şeylerini çizmişler bak. Kendi resimlerini görüyor musun? Bunlar oyunu yapanlar.
Çok güzel yetişmişler bizim.
Evet.
Biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun üçü çıktı. Belki birini de oynarız.
Bir şey diyeceğim.
De bakalım Pembe.
Arkadaşlar, Batı şey iyi olmuş. Çünkü biz savaştığımız için.
Scary Teacher gerçekten iyi olmuş. Üzerindeki siyahlıklar gitmiş.
Siyahlıklar şu anda bir oraya bir buraya geziyor.
Evet.
Arkadaşlar Epic 3'ü de oynayacağız. Ama onun için lütfen yorumlara yazın. Eğer oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın, biz bakıyoruz yorumlara. Şimdilik hoşça kalın, mutlu kalın.
Evet arkadaşlar, Draw a Stickman Epic 2'yu bitirdik. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, like butonuna basmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.
Mutlu kalın.
Abone olun. Oh yeah.